Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni sezon geldi ve bugün Gale'ın şovunu yapacağız. Bu altmış kroma krediyi aldık. Ve o zaman Gale'ın şovunu başlatalım. Öncelikle Gale alıyoruz. Alalım mı? Gale geldi. Heh, şimdi geldi arkadaşlar. Ve Gale geldi. Evet, Gale'ımız geldi arkadaşlar. Şu an yirmi kroma kredimiz var. Şimdi neyi açsam diye düşünüyorum. Neyse. Yeniden beş yüz kroma kredimiz biriksin, sonra düşünürüz. Gale'ımız da burada. Azıcık yükseltelim. üç seviye oyun koysun. Olup koysun. O zaman Gale'le tek hesaplaşmada şovumuz başlasın. Ya da savaş topunda mı girsek? Bu sefer Gale'ın şovunu savaş topunda yapacağım arkadaşlar. Birazını. Neyse o zaman. O zaman ilk gol atıldığında maçı başlatacağım. Lan arkadaşlar unutmuşum yanlışlıkla. Birinci golle açım, atmadım. Açmadım. Neyse. O zaman biz bir kere daha girelim. Bu maçı size göstereceğim arkadaşlar. Acaba Gale yerine Colette alsaymışım. Neyse, Gale de iyidir. O zaman Gale Gale'la geldik. Gelin buraya. Ha, top bende. Top bende. Ve gol attık. O zaman ikinci golü de atmak için adamların içinden geçen yapalım. At hadi onu. Hadi. Oğlum olmadı. Neyse. Lan bir gol attılar ya. Bu adamların atamaması yüzünden. Ve bayağı bir güzeldi. Böyle bir itekledik adamları. Neyse. İkinci golü de aldık. Ben ya da vazgeçtim arkadaşlar. Gale'ın şovunu şeyde yapmayacağım. Burada yapmayacağım. Gale'ın şovunu tek hesaplaşmada yapacağım. O zaman tek hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar bu arada üç bin kupa olmamıza da az kaldı. üç bin kupa olunca oluncaya kadar sütü açarız da gizemli karakterden buradan tarayalız. O zamana kadar tabi sütü açabilirsek. Neyse biz bir girelim. Hesaplaşmada açacağım her zamanki gibi. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Gel buraya. Rosa gel. Kaçma. Dur. Seni gazı itek, itekleyebilsek daha iyiydi. Neyse gel sen de. Ha.
Şöyle Gale'ı Gale'le Rosa'yı da aldık. O zaman Gale'ın şovunu devam edelim. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. sekiz bitte kaldık ama bizim de bir yükümüz var. Oğlum git lan sekiz bit. Ha. sekiz bit. Oğlum. sekiz bit bayağı bir hasar verdi ve ikinci olduk. Neyse. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Tarayla kaldık. Gel buraya Tara. Tara. Allah ultimi yanlışlıkla attım. Oğlum canımızı da bayağı bir azalttı Tara. Şöyle canımızı toparlayalım. Gel buraya gel gel gel. O ve aldık. Arkadaşlar bu maçı size göstereceğim. Ve o zaman maçımıza girelim. Evet adamlar bu şekilde. Evet o zaman şu yükle başlayalım. Şurada kavga oluyor. Bonnie Frank kavgası. E birazcık biz de katılalım. Kim kazanır? Frank kazanır gibi. Gel buraya. Ha. Ve Frank'i de çok güzel bir şekilde aldık. Şöyle zıplayalım. Buraya geldik lan. Şöyle ortaya geçemeyeceğim. Adam var. Eş var. Yuh, oradan bile ateş edebiliyor mu lan? Ne biçim bir karaktersin eş? Ama öldü. Git lan. Sen git. Ha ve hesaplaşmadayız arkadaşlar. Şu dokuzuncu yükü de alalım. Ha dokuz tane yükümüz oldu. Ve diğer adamı arıyoruz. Sonuncu adam. Gel buraya sonuncu adam. Sonuncu adam gel. Yeniden zıplayıp geldik. Belki buraları gelmiştir diye düşündüm de. Ya sonuncu adam neredesin? Bizi uğraştırma. Sonuncu adam nereye saklandın? Aha gördüm. Şimdi bunun bedellerini ödeyeceksin. Saklanmanı. Gazı öldüreceğim seni ya da.
Dur. Ultim de olsam seni gazla öldüreceğim. Ana. Gil, ultimi dolduramadım. Neyse. Öyle değildir. O zaman hesaplaşmada yeniden açıyoruz maçı. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Ve sonuncu adam arıyoruz. Nerede acaba sonuncu adam? Sonuncu adam. Bizi uğraştırma. Anladın mı sonuncu adam? Hep bu sonuncu adamlar genelde beni uğraştırıyor. Ah, bu sefer uğraştırmadı. Gel bakalım sen. Onun azıcık daha gaz ileride olsaydı onu gazı yetişebilecektim. Neyse. En azından kazandık. O zaman girelim. Hesaplaşmada açacağız. Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız. Ve sonuncu adamı arıyoruz. Neyse. Sonuncu adamdan önce bir, bir yük bulduk. Şu an beş yükümüz var. Ve sonuncu adam Pam. Ne yapıyorsun Pam? Gel buraya. Yalnız o ulti tuşunu basmayacaktım. Ve aldım. O zaman ilerleyelim. Evet, şu an seksen iki kupamız birikti bile. O zaman girelim. Bu sefer arkadaşlar dört kişi kala açacağım. Arkadaşlar şu an dört kişi var. Ve şu iki adamı da aldık mı? Ve aldık. Şu an hesaplaşmaya kaldık. Şu pem, şu pem için birazcık yük kıralım. Pem'in kaç yükü var acaba? yirmi beş. Onun altı. Bir tık bizden önde. Ama bu bizi işlemez. Gel buraya. Hı, öldü mü? Oh. Allah, biz ölüyorduk lan. Onu öldürelim derken biz öldürdük. Neyse. O zaman devam edelim. Bu maçı arkadaşlar size göstereceğim. Ve arkadaşlar giriyoruz. Ha. Aha. Evet, böyle güzel bir şekilde girdik. Uzaktan acaba Rosa'yı kesebilir miyiz? Ya da bırak ya. Rosa'yı kesmekle niye uğraşayım ben? Gel buraya. Otis. Otis misin? Gel buraya. Ha. Öldü.
Hmm, Alpimo geliyor. Alpimo git. Allah üstümü zıplayabilir. Ama başka bir yere zıpladı. Bonnie? Bonnie. Ha, gittik. Az daha biz ölüyorduk yalnız. Bonnie var. Şu Bonnie'yi bir saldıralım. Ya da Lou'yu mu saldırsak? Bonnie ile Lou. Ama Lou almış. Lan biz de kaldık burada. Donduk. Oğlum biz de gidiyoruz. Ha. Lan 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 lan. Bu zeminde çok kaygan. Çabuk kaç. Oh. Oğlum neredeyse bizi gaza kadar sırtlıyordu karlar. Gel buraya.
Gale, you silly sausage.
Lan. Ha, kurtulalım lan. Az önceden beri bu Lou da bizi bırakmadı. Gel buraya Tomar yedi yüz elli üç. Tomar yedi yüz elli üç. Gel buraya. Tomar yedi yüz elli üç. Öldü. Ha.
Gale still got it.
Bizi bence uğraştırmayacaktı. Neyse o zaman girelim biz bir maçta. Arkadaşlar şu an üç kişi var. Ve biz şu Jacky'yi aldığımızda iki olacak. Ve gel buraya Jackie. Ha. Jacky'yi de aldık. Gir. Ve bastı. Gel buraya bastı. Ve aldık mı? Aldık. İşte bu. Gale'ın gücünü adamları gösterdik. O zaman bir tekrar oynayıp daha basalım. Tekrar oynayıp yeniden basalım. Arkadaşlar şu an dört kişi var. Ve şu yükleri de alalım. Evet, adamlar kavga ediyor gibi. Gel buraya. Arti. Ar- gel buraya Arti. Seni aldık. Bibi. Orada da sen varsın değil mi? Ama bir... Ah, orada lan gaza itemedik. Ama neyse öldü. Gazı itebilsek daha iyiydi. Ve arkadaşlar bu sonuncu maçımız. Sonuncu maçı olduğu için bunu size göstereceğim. O zaman girelim. Evet, adamlar bu şekilde.
Slow and steady wins the race.
Şöyle adamları dalalım. Fang var. Gel buraya Fang. Gel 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 gel.
Gel buraya Frank. Nereye kaçtın? Burada mısın? Burada mısın? Dipler, dibimde misin? Anlamadım. Hı, buralarda bir yerlerde. Allah. Nereden belirdin? Neyse orada sıkıştı. Öldü o. Ben ölmedim mi? Al şimdi öldü. Ha, şimdi öldü. Neyse şu yükleri de kıralım lan. Maçın başından beri de yük alamadık. Neyse. Bu adamlar nerede acaba? Ah, bir Lou burada. Ve aldık. Ama karı var. Neyse güzel. Son canımı arıyoruz. Allah. Biz yanlış zıpladık yalnız. Gel buraya. Yanlış zıpladık. Ve adamın içinden geçen de yaptık. Ve o zaman devam diyelim. Ve çıkış tuşuna basalım. Çıkış. Ve ve her şeyde yığ, yığın olarak geldi. Şu elli güç puanını alalım. Gelelim buraya. Kredileri de alalım. Aslında şu an elmas alabiliriz ama ben pes için bekleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.